Arkadaşlar selamlar. Bu videoda Amerika ya da Avrupa'da bulunan sanal ofisimiz için utility bill nasıl temin ederiz ondan bahsedeceğim. Özellikle yurt dışında sanal bir ofis adresimiz varsa ve bunu Amazon'a şirket adresi olarak bildirdiysek Amazon'da yaşadığımız en büyük sorunlardan biri utility bill temin edememek arkadaşlar. Amerika'daki ya da Avrupa'daki şirket adresimize utility bill yani fatura nasıl temin ederiz ona bakalım. Arkadaşlar bunun için Digiturk Euro hesabı oluşturup buradan bir paket alacağız. Ve bu paketi aldıktan sonra şirketimize bir fatura kesmesi gerekiyor. Bu faturayı da istediğimiz adrese kestirebiliyoruz arkadaşlar. Ve fatura komple İngilizce oluyor. Bunun için V P S Server'dan oluşturduğumuz sanal sunucumuza girip bu işlemleri yapacağız. Peki sadece Türkiye'den bu olmaz mı? Biraz daha çetrefilli oluyor ve sorun çıkabilir arkadaşlar. Normalde Digiturk Euro'nun adresi digiturk nokta e u slash e n. Buraya Türkiye serverlarından girdiğimizde bizi böyle bir sayfa karşılıyor arkadaşlar. Fakat bizim istediğimiz sayfa bu değil. Bunun için V P S serverımıza giriyoruz. Aynı adresi yurt dışı lokasyonlu serverımızdan açıyorum. Bakın sayfa bu şekilde geliyor aslında. Server üzerinden işlemlerimize devam edeceğiz. Burada seçmemiz gereken tamamen dijital bir paket arkadaşlar. Fakat ilk olarak Digiturk Euro'nun bilgileri burada arkadaşlar. Buradan artı kırk üç ile başlayan telefon numarasını arıyorsunuz. Karşınıza Türk biri çıkacak. Paketi almadan önce kendisine birkaç soru yöneltiyoruz. Amerika'da ya da Avrupa'da nerede şirketiniz varsa aynı şekilde benim yurt dışında bir şirketim var. Digiturk Euro Play üyeliği almak istiyorum. Fakat faturanın Amerika'daki şirket adresime kesilmesini istiyorum. Paketi satın aldıktan sonra faturayı yurt dışındaki şirketimin adresine kesebilir misiniz diyorsunuz. Ve Amazon'a girdiğiniz adresin birebir aynısını veriyorsunuz. Bu arada yurt dışında ticaret yaptığınızı, yurt dışında şirketinizin olduğunu tekrar tekrar dile getirin arkadaşlar. Faturanızın kesinlikle İngilizce olmasını, Türkçe karakter istemediğinizi de söylüyorsunuz. Kendisi de büyük bir ihtimal tamam diyecek. Biz bu şekilde bir sürü üyelik alıp Amazon'a utility bill olarak temin ettik arkadaşlar. Ve hiçbir sorun yaşamadık. Bunlar çok önemli taktikler arkadaşlar. Kendisi okey verdikten sonra serverımız üzerinden Digiturk Euro adresine giriyoruz. Burada Digiturk Play'e tıklayıp I P T V bizim kutumuz olmayacak. Dijital bir paket satın alacağız arkadaşlar. Choose an Option kısmından Only Watch via Phone, Tablet, P C or Samsung Smart T V seçiyoruz. Ne izlemek isterseniz diyor. Buradan en ucuz paketi satın alacağız. Family Package diyoruz arkadaşlar. Ve ödeme şeklinden bahsediyor. Bir yıllık minimum paket var arkadaşlar. Bir yılı seçtikten sonra Aşağıda doksan sekiz euro olarak paketimizin fiyatı çıkıyor arkadaşlar. Buradan Buy Now deyip devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın burada ülke seçeneklerinde birçok ülke var. Buradan Amerika'daki ya da Avrupa'daki şirketinizin adres bilgilerini aynı Amazon'a girdiğiniz gibi Amazon'daki şekliyle buraya yazıyoruz arkadaşlar. Eğer yazmada bir sorun varsa, bir şeyleri burada kabul etmezse siz kabul ettiği şekilde yazın. Ondan sonra tekrar Avusturya Wien'deki Digiturk Euro'nun telefon numarasını arayıp ben paketi satın aldım fakat adresim sisteme girdiğim gibi değil, size mail olarak atsam oradaki adresim birebir şekilde faturada olmasını istiyorum. Çünkü Amerika'daki ya da Avrupa'daki formatın farklı olduğunu, bu şekilde fatura istediğini, biz faturaları yurt dışındaki muhasebecimize bu adresle kesilip verildiğini ve bu faturaların botlar tarafından okunduğunu, botlar okurken sorun yaşamak istemediğinizi belirtip verdiğiniz adresi faturaya yazmalarını isteyeceksiniz. Ve ondan sonra size bu faturayı düzenleyip bir ön izleme göndermelerini rica edeceksiniz. Size mail atacaklar. Faturanın üzerindeki bütün bilgileri inceleyeceksiniz. Eğer düzeltilmesi gereken bir yer varsa fatura daha tam kesilmediği için tekrar aynı yere telefon açıp şu kısımlarının şu şekilde olmasını istiyorum, burada yanlışlıklar var deyip tekrar düzenlemesini isteyeceksiniz. Ta ki sizin istediğiniz şekilde olana kadar arkadaşlar. Eğer sizin istediğiniz şekilde düzenlendiyse faturayı kesip son haliyle mail olarak size göndermesini isteyeceksiniz arkadaşlar. Ve fatura size mail olarak gelecek. Genellikle P D F olarak gönderiyorlar. Eğer P D F olarak değilse de JPEG'ten P D F'e dönüştürücü yazılımları kullanarak da dönüştürebilirsiniz. Ben her zaman P D F olarak yüklemenizi tavsiye ediyorum. JPEG'de kabul ediliyor ama. Daha sonra Amazon'a giriyoruz ve Amazon'da bize kırmızıyla uyarı verdiği yerde Amazon'un bizden istediği utility bill'i yani Digiturk faturamızı sisteme yüklüyoruz arkadaşlar. Ve bu şekilde de Amazon'un bizden istediği utility bill sorununu aşmış oluyoruz. Biz bu şekilde hesaplarımızı suspend durumundan kurtardık arkadaşlar. Dediğim gibi sadece utility bill'in sisteme yüklenmesi değil, önceki videolarda da bahsettiğimiz diğer unsurların da tamamlanmış olması gerekiyor. Özellikle Amazon'a verilen adresin her yerde aynı olmasına dikkat ediyoruz arkadaşlar. Amazon'a göndereceğiniz utility bill ile adres proof yani adres kanıtını bu şekilde aşmış bulunuyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.